Eylül Mina ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum anne. Patates doğruyorum.
Hmm, yemek yapacaksın yani.
Evet.
Bakalım bakalım patatesleri nasıl doğramışsın maşallah. Çok güzel doğramışsın kız.
Sağ ol. Bunu da bitirince son bir tane daha kalacak.
Hı hı.
Onu da inşallah kolay.
Peki ne yemek yapacaksın?
Patates sulusu.
Hmm, iyi bakalım doğru hadi patateslerini.
Bu arada bunları bitirince şu tasa koyacağım ama şu tasın içindekilerini sen doğradın.
Evet.
Herhalde. Anne.
Bu arada tarih bugün on üç Mart iki bin yirmi iki ve dışarısı kar.
Evet arkadaşlar.
Görmenizi istiyorum.
Karar.
Dışarısında kar yağıyor.
Evet. Ve bugün bu,
Yıllardır ilk defa Mart ayında kar yağıyor.
bugün kar tuttu arkadaşlar. İyi.